Hoş geldiniz arkadaşlar. Günaydın. Hayırlı salı günleri olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz. Beni soracak olursanız ben de iyiyim arkadaşlar. Saat 1.30'da işe gideceğim. Sizlere bu güzellikle bir selam vereyim istedim. Evet arkadaşlar, çiçeğim çok güzel. Çiçek açmasını bekliyorum ama ne zaman açacak bilmiyorum. Canım ablam bunu Didim'den getirmişti. Ve bu çiçeğim hastalandı arkadaşlar. Ama bir türlü iyileştiremedim. Aranızda bu hastalığı bilen varsa lütfen yorum olarak yazar mısınız? Limonlu su yaptım, sirkeli su yapıyorum. Ama bir türlü iyileştiremiyorum arkadaşlar. Değişik pamucak gibi bir hastalık. Görüyorsunuz üstten yeşermeye çalışıyor, alttan kurumaya çalışıyor. Ben de anlayamıyorum. Çiçeklerimi çok seviyorum arkadaşlar. Çiçeklerimin adını da bilmiyorum arkadaşlar. Öylesine hobi olarak yetiştiriyorum canlarım. Şurada böyle çiçeğim var canlarım. Çiçek seven arkadaşları, yetiştiren arkadaşları izliyorum. Onlar hep isimlerini söylüyorlar ama ben fazla bilemiyorum. Evet, burada da böyle bir çiçeğim var arkadaşlar. İsmini yine bilemiyorum. Kekiğe benziyor bu da. Burada yine bir çiçeğim var canlarım. Çok güzel. Ablam yine Didim'den getirmişti, yeğenimden. Burada yine bir çiçeğim var arkadaşlar. Bu fazla gelişmiyor. Neden bilmiyorum. Yine bunun da ile ismini bilemiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir çiçek. Yaprakta kopmuş. Kedilerim üstünde geziyor arkadaşlar. Bu da kalanşom arkadaşlar. Çok güçlendi. Bunun bir tanesi hastalandı dışarıda. Çiçek açmak üzere arkadaşlar. Çok güzel. Pembe açacak galiba. Ben sarı biliyordum ama bu kalanşom da böyle arkadaşlar. Çok güzel. Şurada yine böyle kaktüsüm var arkadaşlar. Kedi bitecik bunlara dokunmuyor tiken olduğu için. Burada yine bir çiçeğim var arkadaşlar. Şurada da sahte yıl orkide şeyi çiçeği.
Yine burada bir çiçeğim var arkadaşlar. Kedim maalesef bunu da kırdı ama fışkırmaya başladı oradan buradan. Yine burada kalonşom var arkadaşlar. Bir bunun adını biliyorum. Başka bilemiyorum. Bu da kalonşo değil herhalde. Kalonşonun yapraklarına çok benziyor arkadaşlar. Çok güçlü bir çiçek. Yaprağı çok canlı, çok güçlü. Burada yine böyle sarkan çiçeğim var arkadaşlar. Bu sene yerlere değdi, taşıyamıyordu. Ben de budadım. Gördüğünüz gibi yine fışkırmaya başladı arkadaşlar. Çok güzel. Devasal bir saksıda. Burada yine aloe veram var arkadaşlar. Orada garibim öyle büyüyor. Bazen elimize falan sürüyoruz. Burada yine yılbaşı çiçeğim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kediler girmesin diye koruma altına aldım. Burada yine bir salon çiçeğim var canlarım. Migros'tan almıştım. Bunun büyümesini çok istiyorum ama bu tek fide üzerine ayrılması mı gerekiyor artık bilmiyorum. Bayağı 8-10 kök var burada. Bu da böyle bir çiçeğim var arkadaşlar. Çok güzel. Çok seviyorum bunu. Uçlarının bazı yerlerinde kurumaya başladı. Burada yine cennet gülüm var arkadaşlar. Bu sene içeriye götüremedim. Daha önce videolarımda çok güzeldi gördüğünüz gibi. Yapraklarını döktü arkadaşlar. Bu soğuğu pek sevmiyor. İçeriye götüremedim. Komşunun çiçeği var içeride. Yaz geliyor dedim. Terasım da kapalı. Fazla da soğuk değil ama yazın düzelir inşallah arkadaşlar. Biraz köklerinden gördüğünüz gibi fışkırmaya başladı arkadaşlar. Tavana değdi arkadaşlar. O kadar büyük. Evet, Ankara bugün geceden beri yağmur yağıyor arkadaşlar. Şurada şöyle bir çiçeğim var arkadaşlar. Bu çiçeğimi çok seviyorum. Çok güzel. Bu çiçeğime de hastalık bulaştıydı. Bunu kurtardım arkadaşlar. İğneyle temizliğe temizliğe kurtardım bu çiçeğimi. Burada yine böyle çok güzel bir çiçeğim var. Vallahi isimlerini bilmiyorum canlarım. Kırılmıştı. Burada fidaladım. Büyüdü. Burada yine yılbaşı çiçeğim var arkadaşlar. Çiçeklerinin vlogunu çekmiştim.
Arkadaşlar sizlere bir şey soracağım. Çiçek yetiştiren, çiçek vlogları çeken arkadaşlara. Tozlandırma, tohumlandırma diye. Arkadaşlar ben bunu tozlandırdım, tohumlandırdım. Tamam ama çiçekleri kendiliğinden şöyle göstereyim. Kuruyor, kopuyor arkadaşlar. Bu nereden tohum olacak? Bana bir söyler misiniz videolarda? Kopuyor arkadaşlar, kuruyor. Nereden tohum verecek? Bir açıklama yapar mısınız? Ben anlamıyorum fazla. Kedileri görüyor musunuz arkadaşlar? Çiçeklerimi kırıyorlar. Burada yine minicik bir çiçeğim oluşmuş arkadaşlar. Yapraktan yetişiyor. Çok güzel. Evet, bu da yine Migros'tan aldığım yılbaşı çiçeğim arkadaşlar. Videosunu çekmiştim. Kahvemsi çok güzel çiçekler vermişti arkadaşlar. Bu çiçeğim çok güçlü arkadaşlar. De şurada bir beyazlama meydana gelmiş. Ne onu anlayamadım. Suyu mu çok oluyor? Tabii ki bunlara suyu az vermek lazım arkadaşlar. Ben de az veriyorum ama bir yandan çiçek vermeye çalışıyor. Bunun çiçekleri çoktu arkadaşlar. Kedim çiçeklerini hep döktü. Ama yine de gördüğünüz gibi domurcuk domurcuk veriyor canlarım. Evet işte böyle arkadaşlar. Ben de durumlar böyle çiçekli günlerimde. İzinli oldukça bakıyorum, seviyorum. Hepsini çok seviyorum. Sizleri de çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Benim kanalımda kalın arkadaşlar. Yorum yazmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Benim çiçeklerimle kalın.